Ve yine bir videoda karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün yine Bitcoin'i konuşacağız, Ethereum konuşacağız. Önemli seviyelerden, risklerden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu video çok önemli. Videoya başlamadan önce kanala abone olduğunuzdan emin olun. Bildirim zilini de açarsanız ilk siz haberdar olacaksınız yeni çektiğim videolardan. Ayrıca her zamanki gibi gün içinde video çekemediğimi söylüyorum. Ve Twitter'dan takip etmeniz için alt tarafa aşağıya Twitter adresimi yazacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim videoya geçelim ve bugün neler olmuş, neler var, neleri konuşacağız. Bunlara başlayalım. Evet, başlıyoruz hemen arkadaşlar. Dostlar, şimdi dünkü videomda biliyorsunuz yükseliş trendini güzelce tahmin etmiştik. Şuradan bir düşmüştü geçen. Şu seviyelerden şöyle aşağıya doğru vurmuştu. Panik yapmayın demiştim zaten. Şu kısımda şöyle bir recovery yaptı. Şuradan bir retest etti ve trend aynen böyle bu şekilde devam etti. Şimdi arkadaşlar olduğumuz seviye şurası. Şöyle bir alalım. Şimdi olduğumuz seviye şurası. Ben şu range'den bahsetmiştim size. Öncelikle şuradaki range, yani 18.150 ile 18.500 arasındaki range. Önemli olan burasıydı. Burayı deldi geçti arkadaşlar. Şöyle deldi geçti. Şurada ikinci range'imize geldi. Yani burası da 18.500 ile 19 arası. 19 arası. Şu an için işler iyi gözüküyor. Fakat beni endişelendiren birkaç bir şey var. Yani burayı çok hızlı bir şekilde delmesi gerekiyordu. Yani en azından şuraya bir test yaptı. Bugün maksimum gördüğü seviye 18.923. Yani 19'un üzerine şuralarda böyle bir retest etmesini bekliyordum açıkçası. Şimdi beni korkutan şey şu arkadaşlar. Şimdi her şey yolundayken ben de başkaları gibi uçuyoruz kaçıyoruz demeyi sevmiyorum. Gerçekte gördüğüm bir şey varsa geçen günkü gibi ne dedim? Panik yapmanıza gerek yok. Büyük ihtimalle buradan toplayacaktır. Şu gerçekleşti. Evet, burası oldu. Tam bir sniper atışı oldu fakat şimdi önemli olan bizim en büyük dirençlerimizden biri şurası 19.000 seviyesi. 19.000'i delip geçmesi lazım. 19.000 bizim için niye önemli? Yatırımcıya, müşteriye, FOMO'culara özellikle burası güven verecek ve buradan yukarıya gidecek. Bunun için beklediğimiz haberler vardı arkadaşlar. Daha önce de bahsettiğim gibi Amerika'daki pandemi yardımının onaylanması, senatodan geçmesi. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Karşılıksız dolar basımı ve deli gibi para basıldıktan sonra biliyorsunuz ki buradaki arzı sınırlı olan emtialara, altındır, bitcoin'dir, bu tarz ürünlere inanılmaz bir yönelim olacak. Değer kazanacaklarına inanıyorum. Yani bizim için önemli olan haber bu. Peki bu haber olmazsa, bu haber onaylanmazsa ne olur? Aynen şuralardan arkadaşlar şuraya bir test yapar. Şuralardan aşağı doğru düşeriz. Onu da söyleyeyim. Yani bunu söylemek zorundayım. Neden? Çünkü olası en büyük risklerden birinden bahsettim arkadaşlar. Bu kısım yani bekleyen bir haber. O yüzden eğer bu haber gerçekleşmezse büyük ihtimalle aşağı doğru bir yönelim olacaktır arkadaşlar. Yani trend değişimi olur mu bilemem ama yani benim şuradaki noktam hala masada duruyor arkadaşlar. Yani 16.362 seviyesi. Burası masada duruyor.
Kötü haberler için. Yani buraya kadar gelirse ben açıkçası elimdeki BTC'lerin birçoğunu çıkartırım ve dip aramaya başlarım. Ama şu an için haberler iyi gözüküyor. Şöyle dediğim gibi böyle bir trendimiz var. Şuradaki range'e de girdik. Belirteyim. Şuradaki range'de neydi? Bir daha hatırlatayım arkadaşlar. 18.500 ile 19.000 arası. Ama benim en büyük beklentilerimden bir tanesi 19.000'i yukarıya doğru test etmek. Yani işte 1900 19.300 arası şu bölgelerde, şuralarda bir takılması lazım ki bize ne yapacak? Yakıt sağlayıp yukarıya doğru 20.400'leri, şurada bir seviyem vardı benim. Şöyle 4 saatlik grafikte açayım. Şöyle arkadaşlar, benim 20.400 seviyem vardı. Şurası bakın. Birkaç gün önceki videoda işaretledim. Şu kısım 20.400'ü bizim mutlaka ve mutlaka test etmemiz lazım ve 20.400'de bir sideways hareket yapıp daha sonra da altcoin'lerde çok büyük hareketler bekliyorum. Bunu daha önceden de söyledim. Evet, bunları bekliyorum. Bu planlar hala geçerli ama tabii riskleri iki yönlü de düşünmek lazım. Bu piyasalar tahmin üzerine gidiyor. Buradaki grafikler, genel temel haberler ve bunların hepsini birleştirerek doğru bir analiz çıkartmaya çalışıyorum. Şu ana kadar yani şu özellikle son birkaç gündeki analizlerimin hepsi tuttu diyebilirim. Fakat dediğim gibi riskler hala masada arkadaşlar. Bitcoin ile ilgili söyleyeceğim bir şey daha var. Amerikan dolar endeksi, bu da çok büyük bir gösterge, indikatör bizim için. Geçelim Amerikan dolar endeksi grafiğine. Hadi bakalım. Evet, burada da seviyemiz şu anda gördüğünüz gibi 90.99 91 gibi benim için tehlikeli kritik seviyelerden biridir. Şurada zaten bir trend çizgim var. Şunu şöyle açalım bu tarafa doğru. Burada bir trend çizgim var arkadaşlar. Bunun şöyle şuraya kadar uzatayım. Evet, şu seviye benim için riskli bölge. Bu seviyenin yanındayız. Yani Amerikan dolar endeksi, tekrardan hatırlıyorum. Eğer yükselirse bu Bitcoin için özellikle kötü haber. Çünkü dolara doğru kaçış olacağını işaret eden göstergelerden bir tanesidir bizim için. Ama kısa dönem için yukarı çıksa da tekrardan konsolide olacağına inanıyorum ben. O yüzden Amerikan dolar endeksinden çok az önce söylediğim Senato'daki pandemi desteği yardımları daha önemli şu an için benim açımdan. Kısa dönemli, hani birkaç günlük bir periyotta bu haberlerin açıklanmasını bekliyorum açıkçası. Ama umut veren bir şey daha var. Yani hafta sonu çok güzel hızlı girdik. Şimdi pazar günkü kapanışta, yani haftalık kapanışa doğru da ufak bir silkeleme beklemiyor değilim ama dediğim gibi tam gaz yoluna devam etme ihtimalimiz daha yüksek. O yüzden siz arkadaşlar altlara stoplarınızı girerek mutlaka pozisyonunuzu o şekilde hesaplayın. Çünkü aniden bir silkeleme olursa büyük çaplı bir düzeltmede kazancınızın, atıyorum bir haftada yaptığınız kazancınızın tamamını, hatta zarara bile girebilirsiniz. O yüzden stoplarınızı alta ufak ufak çekerek devam edebilirsiniz. Ve şimdi gelelim Bitcoin'deki dominans grafiğine arkadaşlar. Hadi bakalım dominans grafiğinde neler olmuş bir görelim.
Dostlar, dominans grafiğimizde bir yükseliş var. Şu an an itibariyle şu an 64.59, 64.60 şuraya kadar, hani bugünkü büyük yükselişte 64.88'e neredeyse 65'e dayadı ve bu tabi birçok altcoin'de durağanlamasına sebep oldu. Gerçi altcoin'lerin çoğu, haberi olanların çoğu pozitif olarak ufak ufak yukarıya doğru çıktı ama asıl hareket bugün Bitcoin'deydi arkadaşlar. O yüzden burada bir dominansta bir yukarıya doğru, daha sonra aşağı doğru bir kılçık, bir iğne attığını görüyoruz. Çok önemli değil. Şu anda dominans 64.58 64.60 arası gidip geliyor. Gayet normal çünkü biliyorsunuz ki kral hareket edecek. Arkasında da diğerleri. Şu andaki hareket Bitcoin'e ait. Önemli haberler, asıl önemli haberler Bitcoin'den gelecek. O yüzden beklentimiz o yönde. Şu an için anormal bir durum yok. Her şey yolunda gibi arkadaşlar. Ve dostlar, şimdi sırada Ethereum. Ethereum'da bakalım bugün neler olmuş, onları da yorumlayalım. Ethereum grafiğini açıyorum hemen. Evet, Ethereum'da da bugün 565'teyiz şu anda an itibarıyla. Yalnız şöyle söyleyeyim, şu yukarıdan aldığımız düşüşü şuradan da test etmişti. Geçen gün, geçen videomda da bahsettiğim gibi şöyle Ethereum'da da güzel bir çıkış var. Tabi Bitcoin'e bağlı olarak olacak bu. Benim için Ethereum'daki seviyeler hala geçerli. Değişen bir şey yok. Şurada 630 bandım var. Şuraya işaretlediğim 630 bandına kadar benim çok net bir yükseliş yapmam lazım Ethereum tarafında. Ethereum'da da açıkçası kısa vadede, yani şu birkaç günlük periyotta benim beklentim şu arkadaşlar, 590-600'ü zorlaması, yani 600'lerde şuralara kadar böyle bir retest yapmasını bekliyorum. Açıkçası kısa vadeli periyotta ben Ethereum'da 570-580 arası şöyle bir kısa vadeli konsolidasyon bekliyorum. Bu kötü bir haber değil. Buralarda zaten karar verme noktası olacaktır. Çünkü Bitcoin hareketine göre devam edecek. Tamam mı devam mı diyecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten Ethereum haberi olan bir coin ve altcoin'lerin babasıdır. O yüzden Ethereum'u öncelikli olarak, altcoin olarak öncelikli olarak bunu baz almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yani ben o şekilde yapıyorum. Tabii ki burada söylediklerimin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Fikirlerim, beyanlarım, konuştuklarım hepsi kendime ait analizler ve sadece bilgi amaçlı paylaştığım konulardır. Bunu da hatırlatmadan geçmeyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, günlük haberler böyleydi. Şöyle genel olarak Coin 360'a bakalım arkadaşlar. Şöyle günlük olarak genel olarak piyasanın yarısı kırmızı, yarısı yeşil. Çoğunlukla yeşil olarak gözüküyor. Ve arkadaşlar geçmeden edemeyeceğim, yani duraklamadan edemeyeceğim. Özellikle Ripple tarafında ben Ripple'ı çok sevmiyorum biliyorsunuz. Videolarda mutlaka söylüyorum. Sadece vur kaç yaptım, yani alıp hemen satıp yürüdüğüm bir para birimi, bir jeton diyebiliriz. Ripple'da şöyle son duruma bakalım arkadaşlar. Dün şu bölgede, yani Gece 3'te, tamam mı? Şuradan bir airdrop olayı gerçekleşti ve direkt aşağı doğru tıpkı tahmin ettiğimiz gibi direkt aşağı doğru bir gitti. Şuradan bir toparladı. Şuraya kadar inip hızlıca toparladı. Fakat aşağı yönlü bir eğilimi var. Ripple'daki son durum ne? Onu da söyleyeceğim. Normalde bunu dediğim gibi analiz tarafında pek yokum, istemiyorum ama çok fazla yatırımcısı var Ripple'ın açıkçası ve çok fazla merak edeni var. Şu an an itibariyle arkadaşlar şurada benim bir kırmızı range'im var şu bölüm. Şurayı gün içinde iki defa test etmiş. Bakın şurayı gün içinde iki defa test etmiş. Burada bugünkü genel yükselişten dolayı şöyle yukarıya doğru bir tepki alımları olmuş. Yani Ripple'a ait olan bir tepki alımları olduğunu düşünmüyorum. Genel olarak bugün piyasa yeşil olduğu için, bir yükseliş olduğu için, özellikle Bitcoin'den dolayı bazı altcoin'lerde de ufak ufak çıkışlar olduğu için bu düşüşün önüne geçmiş diye düşünüyorum. Şimdi Ripple'la alım noktası neresi diye düşünüyorsanız, yani ben nereden Ripple alırım, nereden Ripple'a devam edebilirim diye düşünüyorsanız benim için alım noktası arkadaşlar şu 48 bölgesidir. Şöyle şurayı 0.48 bölgesinden alınıp işte kısa vade 0.52-54 arasında şu range'de satılabilir. Direnç olarak düşünürseniz şu bölgede satılabilir kısa paslarda. Ama dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben olsam bu şekilde yapardım eğer Ripple yatırımcısı olsam. Ama şunu da hatırlatmakta fayda var. Biliyorsunuz ki Ripple'da airdrop oldu. Spark tokenlar dağıtılacaktı. Artı Spark tokenlarla ilgili şu bilgiyi de vermek istiyorum. %15'ini dağıtıp geri kalan %85'ini de 2021 yılı içinde tamamını airdrop'unu gerçekleştireceklerini söylediler. Bu büyük bir çakallık aslında bana göre ama kendilerince şöyle bir sebepleri var. Spark tokenların işte biliyorsunuz ki hemen alındıktan sonra airdroplarda klasik olan bir şey var. Hemen bir satışı yapılıyor. Aşırı fazla değer kaybetmemesi için ki henüz zaten fiyatlanmadı ama yani onların tahmin ettiği bir fiyat seviyesi var herhalde açıklamadıkları. Onun altına çok fazla inmemesi için bölük parça olarak dağıtacaklar. Evet, airdrop için hak kazananlar mutlaka alacaktır. Belli borsalarda veya cüzdanlarda tutan arkadaşlar. Bunların zaten ona göre bedavadan geleceği için şu an için hani bir işte şu zaman olsun bu zaman olsun öyle bir kovalamamız yok. Ama Ripple'da ben de airdrop'a katıldım açıkçası. Airdrop'a katıldım ve satışımı yaptım. Şu anda Ripple altta çok küçük bir miktar sevmesem de şu seviyeye bir daha test ederse 48'in altına düşerse ben bir miktar Ripple almayı düşünüyorum açıkçası. Ve 52-54 seviyelerinden, yani 0.52-54 seviyelerinden de satışını yaparım. Yani benim için direnç noktası orası. Oradan satışı yapar. Başka fırsatları kovalarım arkadaşlar. Yani açıkçası farklı bir altcoin'e veya şeye akarım. Yani bir coin'de kalmamanızı ben açıkçası tavsiye ederim. Yani bir coin'e aşk duymanız, bir coin'le beraber işte yatıp kalkanız. Bazı arkadaşlar futbol takımı tutar gibi bunu yapıyor. Bunu yapmayın arkadaşlar. Bunu yaparsanız çok kaybedersiniz. Sizi çok bekletir. En kötü ihtimalle sizi, yani şöyle söyleyeyim, 3 sene bekletir. Ripple'ın geçmişine bakın. 0.11 0.12 sentlerdeydi ve deli gibi yükseldi. Daha sonra 2,5 sene boyunca 20 sentin altında gezdi genel olarak.
Yani dostlar, bu büyük bir kayıp bence. O yüzden farklı enstrümanlara, farklı emtialara kayabilirsiniz. Yani DeFi projeleri var. İşte Ethereum, hiçbir şey bilmiyorsanız Ethereum tarafında yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani altcoin'lerin babasıdır. Çok fazla riske girmenizi tavsiye etmem. Özellikle şu zamanlarda, dalgalı dönemlerde. Çünkü hala kripto paralarda yön arayışı var. Özellikle Bitcoin'de dediğim gibi büyük major haberler var ve bu major haberler fiyatları direkt olarak etkileyecek arkadaşlar. Direkt olarak etkileyeceği için sizin ona göre kendinizi en az riskte korumanız lazım. Özellikle şu dönemde kaldıraçlı işlemleri kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani kaldıraçlı işlemlerde çok fazla kaybetme şansınız var. Evet, bu piyasada, bu masada çok fazla para kazanılır. Burada çok para var, doğru. Ama doğru hamleleri yaparsanız, yoksa bütün paranız, bütün fonlarınız gidebilir. O yüzden benim size tavsiyem ufak ufak spot alışlar yapıp destek direnç seviyelerini kovalarsanız ve buradaki haberleri iyi takip ederseniz arkadaşlar, güzel paralar kazanılabilir. Tabi bütün paranızı all in bir coin'e veya sadece kriptoya gömmemenizi tavsiye ederim. Fonlarınızı hedge edin. Yani farklı yerlerde, farklı şekillerde sepet yapsanız çok daha iyi olur. Ama dediğim gibi kripto paralar benim için 2021 yılı için özellikle bence bir kripto yılı olacaktır. Ben Bitcoin'de orta ve uzun vadede çok büyük inancı olan Bitcoin maksimalistiyim arkadaşlar. O yüzden bir miktar satmadığım Bitcoin'im her zaman oluyor. Altcoin'leri de daha fazla Bitcoin kazanabilmek için trade ediyorum. Yani benim trade setup'ım bu şekilde. Trade mottom böyle devam ediyor. Siz de böyle yaparsanız bilmiyorum, daha çok kazanma şansınız olur diye tahmin ediyorum. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu faydalı bulduysanız, eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmaktan sakın geri çekinmeyin arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz abone olduğunuzdan emin olun. Twitter hesabımı da hemen açıklamalar bölümüne koyacağım. Sağlıklı kalın, bol kazançlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay dostlar.